Arkadaşlar bir de yirmi beş metreyi böyle dubalar varken yapalım. Şimdi Ahmet sağ sinyalini verdi. Duba ayna hizasına gelince buradan buradaki noktaya arkadaşlar bakın çapraz bir şekilde yarım turla giriyor. Ön çizgiye gelene kadar kendini bu iki çizgi arasına ortalıyor arkadaşlar. Çok nizami bir şekilde girdi. Dörtlerini yaktı. Geri vitesini aldı şimdi. Yavaş ve kontrollü olarak gidecek. Amacı iki çizgi arasında sağ ve sol aynalarını kontrol ederek yavaş yavaş gidebilmek arkadaşlar. Burada kavrama noktasını aldıktan sonra frene bakın. Hafif gaz kontrolü yarım debriyajla gidersiniz çok daha rahat edersiniz. Arkaya gitti. Şimdi çıkarken dikkat etmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi ise ne yapacak? Buradan çıkarken sol sinyalini verecek, dörtlerini kapatacak. Keskin bir çıkış yapması lazım. Buradan solunu kontrol edecek mutlaka. Çıkarken bu kukaya çarpmaması lazım. Yavaş ve kontrollü çıkıyorsunuz. Topluyor, düzeltiyor. Aferin, çok iyiydi.
Teşekkürler.